Mensupları Soma Havzası içerisinde iki bin on üç yılında yaşanan kaza sonucu kapatılan Uyar Madencilik A Ş çalışanları sekiz yıldır mağdur durumdadırlar. Uyar Madencilik A Ş ile T K İ Genel Müdürlüğü arasında rödovans ilişkisi bulunduğundan çalışanlar ne T K İ ne de işverenden alacaklarını tahsil kabiliyeti yoktur. Türkiye Kömür İşletmeleri ile rödovans ilişkisi içerisinde olan Soma Havzası içerisinde yer alan Soma Kömürleri A Ş için Yüce Meclisimiz kanuni bir düzenleme yaparak tazminatları ödemiş ise de anılan yasal düzenlemede Uyar Madencilik A Ş çalışanları bulunmadığından T K İ bünyesinden tazminatları almaları hukuken mümkün bulunmamaktadır. İşin aslı T K İ ile yapılan rödovans sözleşmesi nedeniyle T K İ Genel Müdürlüğü'nün Uyar Madencilik çalışanlarına yasal olarak bir sorumluluğu da söz konusu değildir. Mahkeme nitekim bu doğrultuda da karar vermiştir. Aynı bölgede ve Soma Kömürleri A Ş'nin işlerinde çalışanlarına ödeme yapılıp aynı havzada yer alan bu işçiler tazminat sorunu yaşamaya devam etmektedir. Türkiye Maden İşleri Sendikası olarak mağduriyetin yaşandığı ilk günden itibaren Uyar Madencilik çalışanlarının yanında olduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı, Enerji Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, T K İ, siyasi partilerin yetkileri olmak üzere başvurabildiğimiz bütün makamlara ulaştık. Hem yazılı hem sözlü olarak bu sorunları dile getirdik. Bütün mücadelemize ve girişimlerimize rağmen işçilerin mağduriyetlerinin giderilmesi için gösterilen çabalar sonuç vermemiştir. Hal böyle olunca işçilerimiz denize düşen yılana sarılır misali bir kısım odakların malzemesi olmuşlardır. Konfederasyonlarca kabul görmeyen, kendini sendik olarak tanıtan, hiçbir geçmişi olmayan ve nereden desteklendiği anlaşılmayan bu kişiler, bu kişilerce işçilerimiz kullanılmaya çalışılmaktadır. Bu kişiler halkı kışkırtmakta, çalışanını işverenine karşı örgütlemektedir ve Soma Havzası'nda çalışma barışını bozmaktadırlar. İşte tüm bu açıkladığımız nedenlerle Soma Havzası'nda yer alan, rödevanslı bir saha durumunda olan Uyar Madencilik çalışanların mağduriyetinin devlet eliyle sonlandırılması zaruridir. Uyar Madenciliğin kıdem tazminatı sorunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin sorunudur. Geldiğimiz noktada bundan başka bir çözüm görünmemektedir. Bizler sendik olarak yapılacak bir yasal değişiklikle Soma Havzası içerisinde yer alan Uyar Madencilik A Ş çalışanlarının üç bin iki yüz on üç sayılı Maden Kanunu kapsamında rödovans sözleşmelerini kapsayacak şekilde özel bir yasa düzenleme ile Kıdem ve ihbar tazminatlarının Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden ödenmesinin sağlanmasını talep etmekteyiz. Uyar Madencilik A Ş çalışanları sekiz yıldır mağdurdur. Kazanılan hakların verilmemesi her gün mağduriyetlerini de arttırmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yüzlerce yasa geçerken bu mağduriyetin göz ardı edilmesi inanılması güç bir durumdur. Evlerine bir lokma ekmek götürmek, vatanı milleti için yaralanmayı ve ölümü göze alarak yerin yüzlerce metre altından kömür üreten, katma değer yaratan maden emekçilerine yapılan bu durum haksızlıktır. Şunu tekrar söylüyoruz. Bu mağduriyetin giderilme yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Manisa milletvekillerimiz başta olmak üzere meclisi grup, grubu bulunan, mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilere görev düşmektedir. Gelin el birliğiyle bu sorunu çözün. Bu sorun çözülünceye kadar Türkiye Maden İşleri Sendikası Uyar Madencilik A Ş mağduru maden emekçilerin yanında durmaya devam edecektir. Bu doğrultuda bugün Uyar Madencilik mağduru arkadaşlarımızı Ankara'ya gönderiyoruz. Genel Başkanımız Sayın Nurettin Akçul, Akçul'la birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeler yapılacaktır. Buradan işverenlere sesleniyorum. Çalıştırdığınız her işçinin kıdem tazminatı hakkı olduğunu unutmayın. Dinimizde de kul hakkı ile ilgili hadisler bulunmaktadır. Kim birinin hakkını yediyse ahirette zor duruma düşmemek için o kişinin gönlünü alın, helalleşin. Borcu olan kişi cennete giremez. Teşekkür ederim.
Biraz geri alsam da hep beraber.
Getir.
Hadi yolunuz açık olsun.